Sosyal Güvenlik Kurumu İl Müdürü Hacı Ali Hasgül'e yönelik yapılan iade ziyarete Kayseri Yozgatlılar Federasyonu Başkanı Deniz Çağan'ın yanı sıra Yönetim Kurulu üyeleri Ersan Dağdeviren, Koray Can, Murat Gencer ve Kazım Karagöz katıldı. Kayseri Yozgatlılar Federasyonu Başkanı Deniz Çağan, bizlere seçildiğimiz zaman yapmış olduğunuz ziyaret ve ilginizden dolayı iade ziyarete geldik. Sizlerin burada ne kadar zor görevler içerisinde olduğunuzu tahmin ediyoruz. Başarılı hizmetlerinizi bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da devam edeceğini düşünüyoruz dedi.
Evet Sayın Müdürüm, bugün sizleri ziyaret etmemizin sebeplerinden bir tanesi bizlere seçildiğimiz günden itibaren göstermiş yakın olduğunuz ilgiden dolayı ve yapmış olduğunuz ziyarete istinaden bugün de iade-i ziyaret yapmak istiyoruz. Kayserimizin en zengin müdürlüğünün içerisindeyiz. Ve bu anlamda sizlerin ne kadar zor görevler içerisinde olduğunuzu da tahmin edebiliyoruz. Ekonomik şartlar ve bireysel anlamda hizmetlerinizi de takip ediyoruz. Başarılı hizmetlerinizin bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da devam edeceğini düşünüyoruz. Bu anlamda ben çok fazla sözü de uzatmadan sizlere, bizlere kabul ettiğiniz için teşekkür etmek istiyorum. Yapmış olduğunuz iade-i ziyaretlerden dolayı, yakın ilginizden dolayı teşekkür etmek istiyorum. Hem şahsım hem yönetim kurulum adına <clears throat> hem de tüm hemşerilerim adına inşallah sizleri daha iyi görevlerde, daha başarılı işlerde göreceğimizden hiç şüphemiz yok. Bu anlamda sizlere çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sosyal Güvenlik Kurumu İl Müdürü Hacı Ali Hasgül ise seçildiğiniz zaman sizi ilk ziyaret eden kurumlardan birisi olduk. Sebebi ise değerli başkanımı biz hem medya sektöründe hem de inşaat sektörü ve başka alanlardaki başarılı çalışmalarından tanıyoruz. Bu göreve seçilmiş olmasından dolayı büyük bir memnuniyet duydum. Kayseri'de çok sayıda Yozgatlı mevcut. Özellikle de hısımlarımız Yozgatlı olunca bizler de kendimizi Yozgat'a ait hissediyoruz diye konuştu.
Tabii ki seçildiğiniz zaman sizi ilk ziyaret eden kişilerden, kurumlardan birisi olduk. Sebebi de şuydu. Değerli başkanımız biz hem medya sektöründe, hem inşaat sektöründe, hem diğer çalışma hayatının içerisindeki alanlardaki başarılı çalışmalarından dolayı tanıyoruz ve takdirle takip ediyoruz. Hem kendisini hem Sayın Babası Mustafa Çağan Bey'i. Bu göreve seçilmiş olmasından dolayı büyük bir memnuniyet duydum. Çünkü Kayseri'de biliyorsunuz çok fazla Yozgatlı mevcut. Ben de Hürriyet Mahallesi'nde büyüdüm. Hürriyet Mahallesi'nin büyük bir çoğunluğu zaten Yozgatlı'dır biliyorsunuz. Öyle olunca hem hısımlarımız, yakınlarımız, komşularımız Yozgatlı olunca biz de kendimizi Yozgat'a ait hissediyoruz. Hal böyle olunca değerli kardeşimin de bu göreve seçilmiş olması, işte hepinizi tanıyorum, hepinizi takdirle takip ediyorum özel hayatlarınızda, iş hayatlarınızda. Bu görevi bir tık yukarıya taşıyacağınız olan inancım tam. Bu nedenle Yozgatlıları temsil etme görevinin size olmasından kaynaklı olarak Yozgatlıların daha güçlendiğini düşünüyorum ben. En azından benim nezdimde.
Bundan sonra daha önce de tabii ki biz herhangi bir vatandaşımıza ayrım yapmaksızın herkese kapımız açıktı. Ancak Yozgatlıların talepleri Deniz Bey'in nezdinde burada hızlı ve çabuk bir şekilde hallolacaktır kanuni çerçeve içerisinde. Ben bunun sözünü veririm. Sizlere de olduğunuz görevlerinizde tekrar başarılar diliyorum. Bizleri bahtiyar ettiniz, bizleri onurlandırdığınız ziyaretinizde çok teşekkür ederim efendim.